فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Kıymetli hocam, bu vesileyle Ankara'dan sizlere ve sizin aracılığınızla Mekke'ye selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz efendim. Kurban Bayramınızı tebrik ediyoruz ve sözü size bırakıyoruz hocam. Buyurunuz efendim.
Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bütün hocalarımızı buradan selamlıyorum ve bayramlarınızı tebrik ediyorum. Hamdolsun hac ibadetimizi tamamladık. Hepimiz biliyoruz ki bayramlar Yüce Allah'ın kullarına sevinç ve mutluluk kaynağı olarak armağan ettiği eşsiz zaman dilimleridir. Bayramlar sevgi ve kardeşlik, birlik, beraberlik, paylaşma, dayanışma ve rahmet günleridir. Bayramlar güzel ahlakın tahkim edildiği zamanlardır. Örselenen ruhları, yıpranan kalpleri, aşınan değerleri onarmak için gelir. Gönüller arasındaki köprüleri yeniden kurmak için gelir. Diğer yandan dini bayramlar tüm Müslümanların aynı sevinci yaşadıkları mübarek zamanlardır. Evrensel İslam kardeşliğinin en canlı tezahürlerindendir. Bu anlamda hac ibadetinin ve Kurban Bayramı'nın özel bir önemi vardır. Biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak vekaletle kurban organizasyonu yapıyoruz. Bu sene de Diyanet İşleri Başkanlığımızla Türkiye Diyanet Vakfımızın beraberce yürüttüğü vekaletle kurban organizasyonumuzun yine bizleri çok memnun edecek bir düzeyde gerçekleştiğini ifade etmeliyim. Emeği geçen bütün hocalarımıza, vakfımızın Yöneticilerine, genel müdür, genel müdür yardımcıları, birim amirleri, başkanlığımızın bütün yöneticilerine, il müftülerimize, ilçe müftülerimize, bütün hocalarımıza, personelimize, gönüllülerimize, görevlilerimize, herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu yıl bütün zamanların, yani Diyanet tarihinin en yüksek rakamına ulaştık. 745.535. Yani geçen senenin %41 üzerine çıkmış olduk. Elhamdülillah. Bu Diyanet tarihinin hakikaten en yüksek rakamı. Böylece kurban organizasyonumuzu da yüzümüzün akıyla ve Diyanet İşleri Başkanlığı'na, Türkiye Diyanet Vakfı'na yakışır bir şekilde tamamlamış olduk. Başta deprem bölgesi olmak üzere ülkemizin her yerinde ve dünyanın ihtiyaç duyduğu her bölgesinde mazlumlar, muhtaçlar, fakir fukara, garip kuraba insanlara ulaşmaya gayret ettik ve yardım elimizi tarihte olduğu gibi, geçmişimizde olduğu gibi bugün de yardım elimizi uzatmaya devam ediyoruz. Gelecekte de inşallah bunu yapmaya devam edeceğiz. Bu güzel tablo bize iki şeyi gösteriyor değerli hocalarım. Birincisi, aziz milletimizin büyüklüğünü ve cömertliğini açıkça ortaya koyuyor. İnsani değerlerin ve vicdani erdemlerin muhafazası da zorlaşmakta ve daha büyük bir gayret gerektirmektedir. Yerel ve küresel ölçekte sürekli krizlerin konuşulduğu bir çağda esasında yaşanan en büyük problemin bir ahlak krizi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla hepimiz ve bütün insanlık için daha güzel bir gelecek adına yapılması gereken en önemli şey bireysel, toplumsal ve küresel boyutta bir ahlak inşasıdır. Nitekim İslam inancının ve ibadetlerin birey ve toplumdaki en somut tezahürü de güzel ahlakın yaşanması değil midir? Dolayısıyla insanın istikameti iman ve tevhide, değeri de güzel ahlaka sahip olmasına bağlıdır. Bu açıdan yüce dinimiz İslam bize tevhid ile Allah'a kullukta, güzel ahlak ile insani değerlerde buluşmayı öğretir. Yani Kur'an'ın temel hedefi en özlü ve açık ifadesiyle güzel ahlaka sahip bir insan, bir toplum ve bir dünya inşa etmektir. Ben sizlere tekrar Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum ve bu bayramlaşmamızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Mekke'den, vahyin kalbinden hepinize dua ediyorum.
Muhterem Başkanım, Rabbim haccınızı, ibadetlerinizi kabul etsin. Efendim milyonlarca, milyarlarca Müslümanın hacılarını bu bayram tebriğini de gerçekleştirmiş olalım. Bir şeyler söylemek ister misiniz kıymetli başkanım? Peki efendim. Sayın Başkanım, sayın hocalarım, kıymetli mesai arkadaşlarımız, geleneksel personel bayramlaşması programında sizlerle birlikteydik efendim. Bayramlaşmamız devam ediyor. Kurban Bayramımızı bir kez daha tebrik ediyor. Nice bayramlara sağlıkla birlikte ulaşmayı Yüce Rabbimizden niyaz ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.